Polonezköy birlikte uyum içinde yaşamanın en güzel örneklerinden biridir. Bugün eğlenceyi paylaşmakla kalmayacak, kültür, dostluk ve dayanışma bağlarımızı daha da güçlendireceğiz. Burada hissettiğimiz ortak heyecanı kıymetli başkanlarımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve Sayın Alaaddin Köseler'le paylaşmayı çok isterdik. Ama biliyoruz ki bugün yan yana olamasak da kalplerimiz aynı duygularda buluşuyor. Ve inanıyoruz ki birlikte kurduğumuz hayallerin ışığında yeniden bir araya geleceğiz.
Paris Rasathanesi'nde dev bir teleskopun altından yıldızlara bakıyor. Ülkesine geri dönünce Nusret Gökdoğan İstanbul Üniversitesi Astronomi bölümünü kuruyor. bin beş yüz seksen beş Takiyüddin Rasathanesi'ni birileri uğursuz dedi diye yıktık. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanından sonra yeniden yıldızlara bakmaya başladık dedim ya ben size. İşte onca yıl aradan sonra bize yıldızlar yeniden gösteren bir Cumhuriyet kadınıdır.